Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Şöyle şu parlayanlar hepsi yavrular zaten. Daha yakından çekecek olursak, hani gerçi bu yavruları ne kadar yakından çeksek de makro lenssiz pek bir şey gözükmüyor bu yavrularda ama bakın şöyle, bakın şurada varlar. Bir parıltı sulet olarak gözüküyorlar işte, netlemiyor telefon çok küçük olduğu için ha. Bir denesin netledi. Bakın bugün daha böyle hareketli hareketli yüzüyorlar. Yani mesela ne zaman yem vermeye başlayacağız arkadaşlar bunlara? Şu anda yem yiyorlar mı yemiyorlar mı bilmiyorum ama kendi görüşümce, düşüncemce şimdi bu geçenki videoda bir de aklıma bir şey daha geldi. Şimdi şu katappa yapraklarımız var ya bizim hani koyduğumuz. İçinde bir tane de böyle eski katappa olmasan, çok eski değil yani. Yine şöyle bir haftadır falan suyun içinde, o oturmuş suyun içinde bekleyen bir katappa yaprağı olması yavrularımız için çok sağlıklı oluyor arkadaşlar. Hem suya yaptığı salınım açısından hem de bu yaprağın üzerinde bakteriler oluşuyor. Bu işte onları parçalayan bakteriler falan oluyor. Yavrular zaten bakın şuradaki de onu divitiyor herhalde zaten. Şöyle netleyecek olursak biraz daha yakın gelelim. Çekersek bakın. Yavruların belli bir boya geldiği zaman işte 5. günde 6. günde falan böyle hareketlenmeye başladıkları zaman o yaprağı veyahut da şuradaki şu dalı böyle bak etrafında geziyorlar, görüyor musunuz? Dalın, yaprağın üzerine bakıyorlar. Onun üzerindeki o bakterileri falan yiyorlar. Ondan dolayı beslenmesine böyle bir yaprak, bir dal olması akvaryumun içinde yavrular için önemli, faydalı. Önemli değil de faydalı diyelim. Faydalı dersek daha doğru olur. Yemlemeye ne zaman başlayacağım arkadaşlar ben? Bu yavrular gördüğünüz gibi düne göre biraz daha hareketlenmiş durumdalar. Yani mesela dün ya yukarıdalardı mesela, ya şöyle yukarıda duruyorlardı ya da aşağıda duruyorlardı. Şimdi şu anda çok gözükmüyor ama yani ben telefondan dolayı çekemiyorum. Hani gördüğünüz gibi ortada geziyor. Yani emin olun daha fazla var gezen. O işte bu ortada gezmeye başladıkları zaman Cam birazcık şey olmuş. Elimi sürdüğüm için sürekli yağlanmış. Ona yapacak bir şey yok. Şöyle yapalım da çok parlamasın. Suyun üstünde gözüküyor yavrular. Böyle gezmeye başladıkları zaman bu yaprağı, o dalı divitmeye başladıkları zaman, o şeye doğru böyle pıt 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 vurmaya başladıkları zaman, divitmeye başladıkları zaman yemlemeye başlayacağım. Yani daha doğrusu akşam baş yapmayı düşünüyorum. Akşam ilk yemlemeyi şeyle yapacağım. Mikro kurt ile yapacağım. Çünkü artemiyalar bir nebze de olsa şey yapıyor. Yine burada geçenki dün akşam hazırladığımız videoda oluşan artemia var. Yaptığımız artemia var. Neden süngerle çıkarttım zaten orada anlatmıştım. Ondan dolayı işte bu artemiyayı da yarın sabah vermeyi düşünüyorum. Hem o zamana kadar Artemia dün akşam koydum aslında. Bugün akşam çıkacaktır. Artemia da verebilirim. Çünkü Artemia'yı yarın sabaha bırakırsam hem canlı olma durumu azalacak hem de boyutları büyümüş olacak. Ondan dolayı aynen akşamleyin Artemia'yı vereyim. Şu anda düşündüm bunu. Bir de arkadaşlar zaten şu su piresi sistemini benim takipçi arkadaşlarım biliyorlardır. Sürekli takip edenler. Burada anaç su pireleri var. Bu delikli kabın içerisinde. Anaç su pireleri burada yavruladıkları zaman anaçlar bu deliklerden çıkamıyor. Ancak yavru su pireleri çıkabiliyor. Ondan dolayı da eğer hani herhangi bir su pirelerin ölmesi durumunda da buranın içinden, bu kabın içinden rahatlıkla ölü su piresini çıkartabiliyorum veyahut da o ölü su pirelerini çıkartabiliyorum. Yavrular buradan geçiyor. Onlar geçecek. Onlar da yavrularımıza yem olacak. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Şöyle size bir de şunların kabarışını göstereyim. Gel lan buraya. Bakın bakın bakın. Şu artiste bakın. Şunun maviliği artsa şöyle güzelce bir renklense var ya, of. Çok harika olur da. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler.